Arkadaşlar selam. Bu video eğitim niteliği taşıyor arkadaşlar. Hani kısa küçük bir eğitim olarak tanımlayabilirsiniz. Ee, üç dört videodan oluşacak. Hepsini YouTube kanalımızda paylaşacağız. Herkese açık olarak ücretsiz bir şekilde. Ee, neden çekiyorum bu videoyu? Ee, daha yeni Telegram kanalımda bir kişi bana yazdı. Direkt bana ulaştı. Ee, dediği kelimeler zaten herkesin duymaya alıştığı kelimeler. Hocam ben eğitim aldım. Ee, pek bir şey anlayamadım. Pek de işime yaramadı açıkçası. Sanırım ben anlayamadım dedi. Suçu kendine attı. Sonrasında hocam e, bir video çeker misiniz? Lütfen falan işte ricada bulundu. Şu an saat gece iki arkadaşlar. Ve arkadaşı kırmadan şimdi videoları çekmeye başladım. Yani genel olarak hitap edeceğim kitle yeni başlayan ve bu işi daha bilmeyen, yani bir yıl önce bu işe başlayıp daha işi bilmeyen insanları tanıyorum. Telegram kanalımızda bundan çok var. Ama elimizden geldiğince de azaltmaya çalışıyoruz, eğitmeye çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu işin olmazsa olmaz püf noktaları var. Bu püf noktalardan biri kasa yönetimi, biri bakiye miktarı. Yani kasa yönetiminden kastım bakiyenin nasıl gideceğin, martingale yani. Ben bunları böyle kullanıyorum arkadaşlar. Siz hangi terimlerle kullanırsınız bilmem. Kasa yönetimi, bakiye miktarı, strateji. En önemli olanlardan bir tanesi stratejidir bu arada. Hani kasa yönetiminden sonra strateji gelir. Sonrasında risk yönetimi ve bakın bunu genellikle kimseden duymamalısınız. Bu piyasalarda her zaman para kaybedilmez arkadaşlar. Bu piyasalardan para kazanıldığı zaman, yani para kazanıldıktan sonrasının da eğitimini ver-, verilmesi gerekiyor. Yani hiç kimse bunu yapmıyor. Para kazanıldıktan sonrasının da eğitimini vermesi lazım ki bu insanlar para kazandıktan sonra doğru stratejiyle ilerlesinler. Yani şöyle söyleyeyim size, şu an piyasadaki eğitimler, işte videolar vesaire para kazanılacak kısma kadar gösteriyor. Yani para kazandıktan sonrasını göstermiyor. Bu parayı ne yapalım? Nasıl bir stratejiyle ilerleyelim? Kaça katlayalım? Ben bin yatırdım, ne kadar çekim vesaire, bunu kimse söylemiyor. Ee, bunlar bilinmesi gereken, bunlar anlatılması gereken şeyler. Yani yoksa zaten bu piyasadan para kazanmak kolay. Sen yüz T L attığın zaman bunu beşe katlaman birkaç işlemi buluyor zaten. beşe katlamayı herkes yapar bu piyasada.
O beşe katladıktan sonra yapılması gerekenlerin öğretilmesi gerekiyor asıl olarak. Hatta ilk olarak onların öğretilmesi gerekiyor. Fakat biz konumuzdan sapmayalım. beşinci videomuzda kazandıktan sonra ne yapacağız videosu. Bu bir oynatma listesi olarak e, toplu bir şekilde e, düzenlenecek bir videodur. Gün günü atacağım zaten. Şimdi arkadaşlar, kasa yönetimi Martingale stratejisiyle yapacağız. Martingale stratejisi iki buçuk katı şeklinde katlayarak giden bir strateji. Yani sen on iki T L'lik işlem alırsın. Sonrasında eğer gelmez ise on iki T L'nin iki buçuk katı şeklinde işlem alırsın. Martingale stratejisi çok eski zamanlarda bir kumarhanede uygulanan bir stratejiydi ve uygulayan kişilerin kumarhaneden yasaklanması, kovulmasının, e, kovulması, e, sonuyla bitmiş bir strateji. Aslında bitmemişti. E, bütün bölgedeki kumarhanelerden kovulmuş kişi, bu uygulayan kişi. Tabii şu an biz borsada bunu daha geliştirilmiş bir vaziyette kullanıyoruz. O zamanlar adam iki katı şeklinde kullanıyormuş. Bu şekilde zararını kapatıyormuş. İki katı şeklinde kullanmak da aslında mantıklı. Fakat sizi yüzde yirmi veya on sekiz on dokuz civarında bir zarara sokar. Yani sen hocam ben direkt sıfır olarak ilerlemek istiyorum dersen sana önereceğim oran iki nokta ikidir. Fakat hocam ben biraz daha risk, aslında bu risk videosuna giriyor fakat riskimi yükselteceğim diyorsan iki nokta yedi üç civarını yükseltmen daha mantıklıdır. Çünkü daha çok kar verir. Fakat bakiyenden daha fazla yer ve daha hızlı, e, bakiye çıkmaya başlarsın. Yani iki bin liram var. beş işlem göreceksen üç katıyla gidersen, e, dört işlem görürsün yani öyle söyleyeyim. Risk yönetimi zaten ona geleceğiz. O videoda bahsedeceğim bunlardan. Şimdi Martingale stratejisini anladık sanırım. iki buçuk katıyla ilerlediğimiz bir strateji, yani orta düzey bir riskle ilerlemek istersek, yani zararımızı kapatıp kâra geçmek istersek iki buçuk katı şeklinde gideceğimiz bir strateji. Yani iki yüz T L kaybettiğin zaman iki buçuk katı şeklinde girdiğin zaman karın kapanmış oluyor. Evet arkadaşlar, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Şu an bir planlama yaptım. YouTube'da topluluk kısmına bulabilirsiniz bunu. Yarın saat on ikide iki Eylül'de şey yapılacak, yüklenecek. Burada arkadaşlar Martingale stratejisinde bakiyenizi ne kadar katlamalısınız vesaire gösterilecek. Zaten bunu aynı zamanda diğer videoda da göstereceğim.
Ee, umarım martingale stratejisini anlamışsınızdır arkadaşlar. <clears throat> Geçen videomuzda da bahsettim aslında ama tekrardan bir anlatma isteği duydum açıkçası. Çünkü anlamayan arkadaşlar var, anlamamış olanlar var vesaire. Hem de bu küçük bir eğitim niteliği taşıyan bir video olmuş oldu. Ve bundan sonra gelecek videolarda aynı niteliği taşımakta. Ee, arkadaşlar bu kadar emek veriyoruz açıkçası ve like oranlarımız düşük. Lütfen bir like daha atarsanız teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar.